Bazı anılar vardır, yıllar geçse de zihninizde aynı netlikte kalır. Bir bakış, bir cümle, bir olay. Sanki tekrar tekrar yaşarsınız. Bu döngüsel düşünceler genellikle tamamlanmamış duyguların izidir. O anıya takılı kalmak bazen kendimizi anlamaya çalışmanın bir yolu olur. Ancak bu düşünceler sizi meşgul edip hayatınızı kısıtlamaya başladıysa içsel bir çözülme ihtiyacınız olabilir. Zihnin sürekli aynı yere dönmesi, orada hala çözülmemiş bir duygunun varlığına işaret eder. Bu kimi zaman suçluluk, kimi zaman öfke, kimi zaman da özlemdir. Terapi bu döngüleri fark etmenizi, anlamlandırmanızı ve yeni bir bakış geliştirebilmenizi sağlar. Hafıza sadece geçmişi taşımaz. Aynı zamanda bugünün duygularını da şekillendirir. O sahne belki de size ait en derin ihtiyacı anlatıyordur.